Arkadaşlar merhaba, sizinle birlikte bugün bir video çekeceğiz. Bu videoda yaptığımız en büyük kutu var. Bu bizim en büyük kutu, 500 kupa oldu daha yeni. Bu bayağı bir görev yaptım. O hesap daha dün 7 ya da dün 7 şeyde kademede 7 idi, şimdi gördüğünüz gibi 34. Şimdi birazcık böyle karakterlere bakalım, çıksın bazıları şöyle. Tamam, hadi şimdi şey yapabiliriz. Şimdi buradan Jessie alarak başlayalım. İlk karakterim. Ben buradan 2 3 4 4 5 karakter falan çıkacak. Jessie'mizi aldık. Şimdi gidelim. Bunu Jessie yapalım. Ben bak aslında bizim hep taktiğimiz bakın değil. Bu Gambia. Burası İtalyan. Bak şu az önce bak şu elediğim şeyin altındaki. Açıyoruz, atıyorum, yapıyoruz dedi. Arkadaşlar bu benim en iyi karakter çıkama taktiğim. Bunda bana tek günde Bibi ve Daryl çıktı. Bibi ve Daryl çıktığında söylemiştim hatta. Gidiyorum buradan. İstediğim karakteri buradan 5 defa Byron. 1, 2, 3, 4, 5. Gidip burada ona en yakın karakteri seçiyorum. Bul. Sonra gidiyorum. Onun üzerinde en çok yeşil var. Şunu seçiyorum. Hadi o gizemli gizemli kırmızı seçeceğiz. Daha sonra gideceğiz. Buradan döndürelim. Sonra buradan gideceğiz. Buradan taktiğimiz. Buraya hep biz taktikle şey yazıyoruz. Dur. Byron çıkmadan kaçmış bakalım. Megada'ya bakalım. 73. Byron 73 yazacağım ve 10 defa 5 defa tıklayacağım galiba. 1, 2, 3, 4 ve 5. Sonra çıkıyoruz buradan böyle. Buna alan diye yazıyoruz. Bu arada video gelmiyordu, artık yasam kalktı, sizinle birlikte oynayabileceğiz artık. Ve şimdi gidiyoruz. İstediğimiz karaktere 10 defa tıklıyoruz burada. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Ve ona en yakın karakter şu an bizim Barley'miz var. Barley normal seçiyoruz. Sonra buradan dokun.
Kulüpten çıkıyorum. Kendime kulüp oluşturuyorum. Kulüp Yeşil Taç. Adı Byron. Biraz katılabilirsiniz. Sonra burası da Byron. Bayağı da kutuyu açalım diyorsunuz da bakın. Bu 800 olacak. 1000 olacak. Burası da kapalı olacak. Böyle olsun burası. Burası da böyle olsun. Böyle olsun. Yapıyorum. Byron. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Kutularımızı açacağız. İlk kutudan bir şey çıkmadı. Çıktı. Aa, beklemiyordum ben kutudan bir şey çıkacağını. Geldi. Ha. Şeyler güncellendi. Bu da Byron çıkarsa var ya arkadaşlar, kafayı yerim ya. Bir şey vermiyor. Ben bir yer verdik, bir şey vermiyor. Ben bu taktikle ben Bibi çıkardım lan. Çıkmıyor. 6. Poco şaşırmadım. Poco çıkabilir ya. Ama ben bir çıkamayacak bir gizemli destansı falan istiyorum. Ama o da çıkmıyor işte. Biraz hastayım, sesim kötü geliyorsa özür dilerim. Edeceğim artık, çık ya. Bekletiyor bir de. Oo, hiç beklemiyordum. Ve 5. Olsun, bir megamız daha var. Sonuçta 34'e geldik. Açıyoruz. 20 elmasımızı alalım. 40 elmas. 30, 49. Hiç beklemiyordum lan.
Ben bu kadar çok karakter beklemiyordum. Ama ben destanlı falan istiyorum. Yani çıkmayacak karakterler istiyorum. Onu daha almayacağız. 45. Mega'yı son açacağım ya. Korktum yani çıkmaz diye. Ondan sonra açacağım. Şimdi Mega'yı açıyorum. Burada 3 5 defa şey zıplaması lazım. 1 2 3 4 5 yazabilir. Ondan 5 6 7. Ya 5 yazdı. O kadar beklemek boşuna mıydı ya? 46 6. Ne yapalım? Dur şimdi buradan yeni çıkan karakter Carl'a verelim ya. Bayağı da ben böyle karakter çıkarma taktiklerinde hiç bu kadar çok karakter çıkarmamıştım lan hiç. Ne of, kurtaşta alınacak bir şey yok mu? Ama büyük kutu var. Büyük kutuya taktikle açalım bari. Oran düşmüş lan. Ya bir yazdı ya. Vermez olaydım o taşı ben. Burada da bayağı bir karakter çıktı ha. Video çok iyi oldu. Arkadaşlar onu kasmak için 2-3 günden beri uğraşıyorum. Hepiniz like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Abone olun. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın demeyeceğim. Çünkü daha video 8 dakika oldu. Siz görmüyor olabilirsiniz ama daha video 8 dakika oldu. Ne yapalım, hesapta bir şey karakterle oynayak. Ne öyle oynayalım? Carl'la oynayalım ya. Uf, 10 karakterle <laughs> hesap. Hesap. Uf uf. İşte bayağı bir yükseldi. Poco şimdi çıktı değil mi? O da şimdi çıktı. O El Primo da yeni çıktı, 5 seviye oldu. Bu da yeni çıktı. 5 seviye oldu bu da. Oo hadi. 4 seviye oldu. Lan bu daha yeni, bu yeni bile gelmedi.
Uf uf. Bütün enderleri tamamladık mı? Üstüne süper ender çıkardık. Hiç bu kadar güzel bir şey beklemiyordum. Gitti bir de hesaba ben tam o çıkmasını 4 karakter çıktı, yetmiyor mu bana? Bak bu bak el 5 karakter çıkmış lan. Jesse daha yeni çıktı. Jesse yeni çıktı. El yeni çıktı. Poco yeni çıktı. Rosa yeni çıktı ve Carl yeni çıktı. Arkadaşlar artık kapatma vakti geldi. Hepinizi çok seviyorum. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bay bay.